Arkadaşlar, yüzünüzü tam on yaş gençleştirecek botoks etkisi yapan doğal yöntemi sizlerle paylaşacağım. Bu doğal maske sayesinde yüzünüzdeki kırışıklıklardan, gözaltı morluklarından, kaz ayaklarından, siyah noktalardan, güneş lekelerinden kurtulacaksınız. Üstelik cilt e, renk tonu açıcı özelliği de vardır. Tarifi hemen anlatmaya başlayalım. Marketlerde satılıyor arkadaşlar. Yaş hamur mayası, lütfen bunu kuru mayayla karıştırmayalım. Marketlerde altılı olarak da satılıyor. Bunlardan temin edeceksiniz. Yaş hamur mayasını aldınız. Bir kasenin içerisine arkadaşlar e, yarım yemek kaşığı kadar yaş hamur mayası ekliyorsunuz. Bunun içerisine arkadaşlar sulandırabilmek için yeterli miktarda su ekleyeceksiniz. Yani e, çeyrek yemek kaşığı kadar su eklerseniz bu hamur mayası maske kıvamına gelecektir. Bunun kıvamını siz ayarlayacaksınız göz kararıyla. Ve bunu tüm yüzünüze değerli takipçilerim güzelce hafif masaj yaparak yedireceksiniz. Bunu kurumaya bırakacaksınız yüzünüzde. Yani yaklaşık otuz dakika kadar yüzünüzde kalacak. Kuruduktan sonra yüzünüzü güzelce yıkayacaksınız, temizleyeceksiniz. Farkı ilk kullanımdan itibaren göreceksiniz. Renginiz açılacak, lekeler gidecek, kırışıklıklar gidecek. Ve bu maskeyi arkadaşlar haftada iki defa, fazla değil. Yani üç günde bir uygulayabilirsiniz. Ee, uyguladıktan sonra yaz aylarındayız artık. Güneş kremi kullanmayı lütfen ihmal etmeyin değerli takipçilerim. Akşam saatlerinde uygularsanız sabaha kadar cildiniz kendini toparlar. Güneşe karşı hassasiyet geçmiş olacaktır. Lütfen güneş kremi kullanmayı unutmayın. Kanalımda sizler için birçok faydalı bitkisel doğal yöntemi paylaşıyorum. Lütfen bu kanalı takip etmeyi ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir sağlıklı doğal yöntemde görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakınız.